Evet arkadaşlar, aldığımız sette çimlendirme çalışmalarına başlayacağız. Bunu çocuklarınız için de alabilirsiniz arkadaşlar. Eğitim seti gibi de olabilir. Ben bezelye ve yerli doğal kornişon kral tipi. Evet, bunları şimdi çimlendireceğim. Ben her göze ikişer tane koyuyorum arkadaşlar. Kimseyi yalnız bırakmıyorum. Bezelye tarihte atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara can suyu vereceğiz. Ben çeşme suyuyla yaptım ama arkadaşlar dinlendirilmiş su daha iyi olur. E, klordan arındırılmış su ya da yağmur suyu daha iyidir arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz şekilde sistemimizi kurduk. Devamını bir sonraki videoda izleyebilirsiniz.